Evet, madem kendi rakımızı yapıyoruz, kendi lakerdamızı da yapalım bari. Şöyle irice bir palamut aldım. Lakerdalık bunları dört parmak genişliğinde kestirdim. Gelir gelmez suya koydum. Şimdi buzlu suya yatırmadan önce yap-, yapılması gereken, şuradaki delikleri görüyorsunuz. Bu hayvanın omuriliği zaten. Altındaki büyük delik üstündeki, altındaki büyük delik değil, üstündeki küçük delikten ittirip iliğini alacağız. Bunun ben az önce aldığım diğerlerini göstereceğim şimdi. Bakın burada bunun büyük bir deliği var. O değil. Onun üstünde bir delik daha var. Görünmüyor ama şöyle biraz kurcalayınca meydana çıkacak. Şuradan bakın geliyor. Bunun çıkartılması lazım. Yoksa lakerdayı bozuyor. Bilginiz olsun. Bu da tamam. Şuna bakalım. Yine buradaki büyük delik değil. Omuriliğin hemen üstünde. Burada küçük bir yer daha var. Hemen gidiyor zaten ve arkadan görüyorsunuz geliyor. Bunun alınması lazım. Bunu da çıkardık. Evet. Şimdi bunu üç gün boyunca suyunu değiştirmek şartıyla her gün buzlu suya yatıracağız. üç gün boyunca buzlu suda kanının akmasını bekleyeceğiz. Su böyle pembe değil de pırıl pırıl olduktan sonra da artık tuzlama aşamasına geçeceğiz. Şimdi ben buzları hazırlayacağım. Evet, buzları da getirdim. Bunları da şöyle koyalım.
Evet, üç gün böylece buzdolabında bekleyecek. Her gün buzunu ve suyunu tazeleyeceğiz. Evet. Lakerdalar üç dört gün buzlu suda her gün suyunu değiştirerek kanı akıtıldı. Şimdi buzlu sudan aldık, kuruladık. Tuzlamaya geçiyoruz. Dibine kalın bir tabaka tuz koyalım. Lakerdaları gömelim. Evet, şimdi on üç on dört gün böyle bekleyeceğiz. Sonrasında yemeğe hazır hale gelecekler. Lakerdamızı yine buzdolabına koyuyoruz tabii ki. Buzdolabının derecesini de düşürdüm birazcık. Sıfır dereceye yakın şu anda buzdolabının içi. Bu şekilde bekletiyoruz on üç on dört gün boyunca. Evet, on gün oldu. Şimdi lakerdaları ortalık pislenmesin diye poşete boşalttım tuzlarıyla beraber. Şimdi bunları güzelce yıkayacağız. Kurulayacağız. Ve bir gün suda bekleteceğiz. Tuzunu atalım üzerinden.
Evet, lakerdalarımız suda da bekledikten sonra bir gün artık ayıklama, temizleme evresine geçiyoruz. Başlayalım yavaş yavaş. Bunları sudan alıp kağıt havluyla güzelce kuruladık. Kavanozlara dolduracağız temizledikten sonra. Evet, lakerdamız temizlendi. iki kilo üç yüz elli gramlık bir balıktan kalanları görüyorsunuz. Şimdi bunları artık kavanozlara doldurup tercihen zeytinyağı, eğer yoksa sıvı yağ da buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Servis ederken kırmızı soğan, dereotu ve zeytinyağı dökerek yiyebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.